Merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşımız tabii daha demin bize bir meydan okudu. <laughs> Meydan okumayı kaybetti. Şimdi biz videonun devamını çekiyoruz. Şimdi de hani o zaman sen bana sor dedi. Bunun bir kazananı olsun dedi. Ben de şimdi bir güncel olarak bir topçunun <coughs> ismini soy ismini yazdım. Yine harfini.
Güncel derken oynuyor mu?
Ona ben karışamam kardeşim. Sen de bize yani söyleyemedin. Ya güncel dediğim işte senin bana sorduğun gibi 2000'li yıllardan bu yıllara kadar son 20 sene.
Tamam, okey okey.
Yani eğer bir yorumcuyum ya da bir futbolun içindeyim diyorsan bu ismi bilmen lazım.
Yani bir 2000'den sonra içindeyim. 2005'lerden sonra içindeyim.
Ya benim ama 2000 ile 2005 arası da olabilir kardeş, kusura bakma.
Olursa sıkıntı. <laughs>
<laughs> Bence başlayalım diyorum.
Tamam, başlayalım abi.
Başlayalım abi.
Sesli harf alacağım ha. Ben sesli harf.
Tabii ya ona ben karışamam. Sesli harf bir tane hakkım var.
Şimdi sesli harf çok önemli.
Tabii kafadan almak zorunda değilsin.
Önce tabii almam zorunda değilim de sesli harf de sessiz harflere göre bence gidersem daha iyi diye düşünüyorum.
İyi abi, istediğin gibi, istediğin gibi git abi.
Bence birkaç sessiz al. Hani önünü gör, ona göre sessiz vurursun.
Ya abi istediğin gibi git ya.
Evet, söylüyorum. <clears throat> Söylüyorum, dur.
Söyle abi, sen söyle ya. Söyle abi.
Trabzon'un T'si.
Evet, Trabzon T'si yok tabii ki.
<laughs> Trabzon'un T'si. Rize'nin R'si.
Evet, o da yok arkadaşlar.
<clears throat> Manisa'nın M'si.
Dur şuraya yazayım. Arkadaşlar da görsün. Rezilliği. Ne dedin kardeşim?
Manisa'nın M'si.
M harfimiz var.
Yusuf bunu bil be.
Ulan
Utandır bizi be.
bileceğim, dur dur. Dur. Şuralardan çıksaydı. M. M varsa M varsa N de olur. N. Niğde'nin N'si yok ha.
<laughs> Ama güzel taktik.
Şimdi birazdan iki harfin kaldı. İki harf içinde bilemezsen bir kere sana koyacağım. Adam asmaca. Yani ondan sonra oyunun şeyine bakacağız.
Tamam.
Benim inancım tam sana.
Bursa'nın B'si.
Evet, adamımızı çarmıhımızı
O da mı yok ya? Allah Allah.
Ben sesli harf satın alayım ya.
geldi.
<laughs> Daha dur.
Al al.
Bir tane sessiz çıktı, direnemedi ya.
Oğlum hiç baksana oğlum.
<laughs> Dur, M'yi de yazalım da oraya millet yanlış anlamasın. Bir dakika, pardon.
M değil. B. Bursa.
Bursa'nın B'si gibi yazalım.
Şimdi bir dakika. <clears throat>
Ya sen kimsin oğlum?
Bir dakika ya. <clears throat>
<laughs> Abi ben...
Kastamonu'nun K'si.
Bak çok iyi girdin.
Girerim.
Bir tane mi?
Bir tane mi?
Bir tane abi.
Abi en azından şeye yazılmadı.
<laughs> O da bir şey. Güzel, demek Kastamonu varsa.
K. Dur dur dur. Kastamonu varsa Lüleburgaz'ın L'si.
Buyur.
<laughs> Hadi canım ya, beni nasıl gaza getirdin ya?
Kafayı bulursun. <laughs> Ben bilmem.
Mehmet Ali Erbil gibi oldu. <laughs> Diyor ya Mehmet Ali Erbil, Kastamonu'nun K'si çıkmıyor ya birden.
Ben bilemem.
Kem.
Aslında güzel harfler seçti. Nasıl çıkmadı ya?
Kerim. Ne bu? Kem. Kem. Güzel harfler çıktı. Da oğlum altta hiç isimde çıkmadı ya.
Hayır, yani seçtiğin harfler de güzel ama hiçbiri yok.
Yani
Hayret.
Aynen. İstiyorsan bir sen ha.
sesli harfse. Adana'nın A'sı.
Yapma be.
Yapma ya, E miydi?
<laughs>
Bu mu ya?
Bu abi.
Oğlum sesli harf de gitti.
Aşağıda şişe çekin.
Kanka ben okudum ya. Ben biliyorum. Ben hala bilemiyorum.
Dur dur, ben buradan da giderim.
Buradan da gidersin abi.
Oha gittim zaten.
Tamam git abi.
Nasıl gitti ya?
Bir dakika ben şey bile bile gideceğim. Hakkari N'si.
Hakkari neyse.
Tamam bildim ya. Hakem Ziyech.
Evet doğru.
<laughs> Patlamadım.
Evet aynı yerde.
Patlamadım.
Evet aynı yerde bildi.
Aynı yerde, bravo. Kafa kafaya.
<laughs>
Ama hep üst taraftan çıktı ya, o da bir şans onun için.
Büyük şans. Evet ben buradan çıkmadım.
Bak burada bir şey mesela bu K yerine mesela başka bir yer söyleyip şuradan bulsaydı sıçardı. Kesin koyardı.
Ziyech'ten sıçardım.
Kesin koyardı.
Ama helal olsun abi.
Ama büyük şans şuradan.
Sonuçta şu an berabere kaldı. Daha yarışma bitmedi.
Berabere kaldı. Bunun finalini şimdi mi yapalım?
Bunu finalini şimdi yapalım abi.
Haftaya mı yapalım? Bilmiyorum.
Bugün her şey ak göt kara göt ortaya çıktı. <laughs>
<laughs> Ama bence iyiydi. Neyse bence bu videoyu burada sonlandıralım. Bunu da yüklesen. İkisini de yükle hatta.
Tamam.
Hadi görüşürüz, iyi akşamlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bizi